Bu ne abi? En iki yüz yetenek hızı kazanır mı? Üçüncü saldırı isabet ettiklerini iki defa uygular. Oo, güzel. Eyvallah Katamon kardeşim. Bunları yeneriz ya kolay. Adam sağ kuleye bıraktı. Bırak kanka, boş ver bence de. Bence rezlemesine izin verelim. Flash attı bir de. <laughs> Güzel güzel. Oğlum bizi kocu gelse çok iyi olur ya. Nasip olur mu acaba? Şu da olur. Ay a**ayım ya. Öldük ya. Aga bir sal koyayım ya. Bir sal ya. Neyse. Diriltebilir bence beni. Hadi. Oğlum da dirilt lan. Hadi. Oh. Yok, kaybettik. Şansa bak ya. Hmm. Ananı s**eyim, bunlar ne? <laughs> S**eyim. O atılma ışınlanma olayı gelmezse hiçbir anlamı yok bu arada ya oyun. Onun gelmesi lazım. Ananı s**eyim ya. Yok, kaybettik. F F atabiliriz bence. Runaan stackliyor muydu ya şeyi? Mızrakları.
Bayağı basit bu. Oo, yakıcı damga. Güzel. Bu bayağı iyi çünkü e, üçüncü saldırı iki defa falan uyguluyoruz ya. Hem bu hem de Guinsoo. Bayağı hızlı şey oluyor galiba. Aynen bak. Akali var ya. <laughs> Okey. Helal la Poppy. Taliyahları kesin ya. Bana çok sıkıntı çıkartıyorlar. Aynen öyle, onu da kes. Lan kes lan. Hah. Güzel. Ee, ne alacağız? Bunu alalım. Bence. Üf. Helal lan. Bravo. Bu herifleri kesebilmemiz bile bir garip ya. seksen beş canımız var. Oğlum fena vuruyoruz ha. Vallahi fena vuruyoruz. Çok garip. A'ya basınca otomatik saldırmıyor. Ben A'ya basıyorum, böyle bir şekil çıkıyor işte. Tekrar sol tık atman gerekiyor ama onu da yapabiliyorsun galiba. Ne yaptı lan? Oynayışa bak. Uy. Haskome. İşe yarar mı ki bu? Dur bakayım. Bence çok iş yapmayacak. Şu Yone ile Pantheon'u falan yapar belki. <laughs> Şuna bak. Ama işte beni takip etmeleri lazım. O yüzden mesela Kayle'a karşı pek iyi olmayacak muhtemelen. Uzakçılara kötü olur da yakıncılara iyi. Bu adamda step dansı var. Ölmedi mi? Adamın çocuğu ölmedi. Oğlum bu ne lan? S- Git. Aa. Aha. Kes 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 kes. Kes bu logoda. Aynen öyle. S git hadi. Ha, s git. Helal. Aldım oğlum. Ne geldi? Ya geldi. Bunlar ne? Aha. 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 Bir dakika. Bir dakika. Şimdi geldi galiba. Dur bakayım. Hadi lan.
Daha hızlı bak bak daha hızlı. Daha hızlı dash atıyorum şu an. <laughs> Sadece saldırı tıklaması mı? Ananı s**eyim, bu ne? Nasıl yapacağız onu? Chat'te bilen var mı? Sadece A'ya tıkladığımda sağ klik basacak. Nasıl yapıyoruz? <laughs> Ananı s**. Hadi. A. Hadi lan. Helal. Nasıl yapıyoruz onu? Chat'ten biri acil söyleyebilir mi? Ayarlardan. Tebrik ediyorum seni kardeşim. Gerçekten çok güzel bir infoydu. Götüme sokarım. Ne nasıl yapıyoruz onu soruyorum. Abi adama bak. Ayarlardan dedi koyayım. Ne yapıyorsun lan? Yapma. Bu çocuk. Abi bırakın lan beni. X. Hala olmadı kral. Yok olmadı. Bana dalmaya çalışıyorlar. Ah. Okey. Ya ben bir can alabilir miyim ya? Sen takıl orada zaten ölmüyorsun. Baksana <laughs> tipe ama. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu ne böyle? Tipe bak, iğrenç herif. Shift basılı tut. Shift sağ tık. Aa. Bir dakika, nasıl ayarlayacağız onu? Bundan mı? Heh, tamam tamam bu. Tamam. Okey. Oğlum bu ne? Oh! <gasps> İzle. <laughs> Oğlum nasıl yapacağız? Bu adam Kyle dümdüz oto ota basacak. İşte kayıtlayamıyorsun ki, adam sağ kliğe bırakıyor. Kanka. Adam sağ kliğe bırakıyor ama. <laughs> Haksızlık koyayım. yüz yirmi daha az hasar alırsın diyor. Bunu alıp bağlayacağız herhalde. Yapacak bir şey yok.
Kes şunu. Timin oyunu. <laughs> Abi şansımızı s**eyim ama. Vallahi şansımızı s**eyim yani. Ya sağ kliğe bırakan adam geldi karşımıza. Hani böyle takip edecek birisi olsa ne bileyim hani Pantheon, Yone bilmem ne artık her neyse. Jarvan, Yorick, Garen bilmem ne. Adam sağ kliğe bırakıyor. Hani kayıtlamamın bir anlamı yok ki. bin iki yüz elli can. Oo, sağ bak bu da iyi. Şu da iyi ama yok ya bu daha iyi. Oğlum elinle adamı çıkarttım bu arada. Ya öl birader işte ya. Öl bakayım. <laughs> Güzel. Şunu alıp play yapabilir miyiz acaba? Şu ürperti şeyini. Lan bizim çocuk şamar olanı yapıyorlar adamlar. Tamam, kesmesem de olur onu. <laughs> Lan. Uuu, Draktharr. Alırız oğlum Draktharr. Ya bizim eleman paso dayak yiyor ya vallahi.
Gel lan buraya. Oyna lan. Al al.
Katliam başlasın artık.
Baba Pro Tarık on Türk Lirası bağış gönderdi. Sağ abi.
Aleykümselam abi. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Adam burada. Değilmiş. Kibir alsak acaba iyi olur mu ya? İyi vuruyoruz ha. <laughs> Abi bu adamlar niye böyle bot gibi? Lan.
Katliam başlasın artık.
Baba Pro Tarık on Türk Lirası bağış gönderdi.
Ananız.
Abi kusura bakma ama zevkli. Yumuşak G yumuşak G alt çizgi yumuşak G yumuşak G alt çizgi yumuşak G yumuşak G alt çizgi alt.
Ha, bitti ki. <laughs> Bu kadar mıydı oğlum? Ay s**eceğim ama ya. Ay ananı. Ulti lan. Oh, kazandık. Bir şey diyeceğim. İtem almasam. Gerçi ne alacağım ki suikastçı gelse. Seri de alak. Başka ne var?
Bu da olur. <laughs> Aziz abiden sonra bana musallat olacak galiba ya. Aziz abi çağırayım, beraber arena girek. Nasıl fikir?
Katliam başlasın artık.
Al işte amına.
Baba Pro Tarık on Türk Lirası bağış gönderdi. Ben kulağını acıtmak istemedim, ondan az attım, sen bilirsin abi yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G.
<laughs> E yine az, az geldi kardeşim, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Yumuşak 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 dedi, bitti. Aslan parçası seni. Harbiden Aziz abiyle bir arena mı patlatsak ya? Adam sıkılmıyor mu oğlum Sihirdar Vadisi'nde Zed oynamaktan acaba? sekiz buçuk saattir yayında koyayım. Hiç mi sıkılmadı ya? Oo, Oliveira var. Oy güzel yedi.
Katliam başlasın artık.
Baba Pro Tarık on Türk Lirası bağış gönderdi. Tamam alt çizgi W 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 alt çizgi W.
Yine azdı bu arada, çok değildi yani. Oğlum takıldım, set s**tir git. Ölme lan. Oğlum bu çocuk ölmeyecek bu arada. Oh. Set vurdu kafasına.
Katliam başlasın artık.
Baba Pro Tarık on Türk Lirası bağış gönderdi. Kısmışsın abi, yakışmadı.
<laughs> Hepsi kötü bence ya. Hmm, ne alırım. Oğlum ben kısmadım bu arada. Kendiliğinden herhalde o. Bu ne? Bu ne lan? Aa. O neydi ki? Oğlum bu herif niye böyle? Ananı s**eyim. Ölmemeye bak. W bas artık. O nereye bassın oğlum? Öldük a**ayım ya. Valla kaybettik.
Bu ne oğlum? Niye hasar yemiyorsunuz lan? What is this amına koyayım? Adamın sekiz yüz seksen iki A D'si var. yüzde yüz crit. yüz seksen armor. <laughs> İyiymiş. Ejder yürek geldi. Alsam kaç tane ejder gelecek? Ananı s**. Yani gelebilecek en kötü ikili geldi herhalde. Oğlum benim heykele bak. Suluyor bir de. İşiyor galiba. Hızlıca inelim kardeşim. Oo. Hepsi sıkıntı bu adamların ha. Abi yine Jhin'e karşı oynuyoruz biz la. Ne alaka? Daha demin oynadık sizle. Salın biz artık. Kanka bu herif ne a**ayım ya böyle? Tipe bak abi çocuğun. Aa, gebermiyor a**ayım yok. Ahan da öldü lan. Hayda. Kanka git can al adamı niye? Yani. Gidip can alsana şurada. Abi daha kötü ne gelebilir? Okyanus, Hextech, kimya. Ne oluyor oğlum? Bırak la. Hakan da öldü. Hayda. Bizim çocuk da öldü.
Ananı s**. Kayıp mı ettik şimdi? Ya s**. Ya. Ejder yürek almasaydım keşke ya. Karabalta falan alsam daha iyiydi.
I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.